Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri, Süper Kupa'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Teşekkür ederim. Gündem tabii çok farklı yerlere gidiyor ama sen istersen yayının gündem başlığını aktar, detayları konuşalım.
Yani Süper Kupa ile alakalı abi senin de bildiğin üzere çok fazla tartışma yaşandı. İşte Fenerbahçe maça çıkacak, çıkmayacak, U on dokuzda çıkacak, az kadroyla çıkacak derken Fenerbahçe tarafında bu tarz belirsizlikler uzun zamandır yaşanıyordu. Galatasaray tarafından da tabii açıklamalar da geldi. Okan Buruk'un da yeni açıklamaları vardı. Hemen biraz açıklamalardan da bahsetmek istiyorum. Rakibimizin hangi kadroyla maça çıkacağıyla ilgilenmiyoruz. Bu bizim sorunumuz değil. Biz tam kadro olarak Şanlıurfa'ya gideceğiz ve sahaya çıkacağız dedi Okan Buruk. Yani Galatasaray tamamen rakipten bağımsız, Fenerbahçe'den bağımsız bir şekilde çıkabileceği en iyi kadrosuyla sahaya çıkıp kupayı almayı hedefleyecek. Tabii maç yani oynanacak, oynanmayacak, ne kadar oynanacak, ne kadar oynanmayacak. Bunlar şu an için biraz tabii soru işareti gibi dursa da Okan Hoca ve Galatasaray tarafı tamamen kupaya odaklı, kazanmaya odaklı gibi gözüküyor. Pazar günü sahaya çıkacak ve kazanmak için ter dökeceğiz diyor Okan Buruk.
Evet, tabii Galatasaray'ın tarihi açısından da enteresan bir karşılaşma. Karşısında bir rakip olmasını Galatasaray bekliyor. U on dokuz takımı olmasını isteği de var bu arada Galatasaray'da iç dengelerini, onu söyleyeyim. Yani Galatasaray böyle Fenerbahçe ile A takım düzeyinde karşı karşıya gelip maçı kazanma isteğinde. Yani bu her zaman da aslında kupa mücadelelerinde hep bu istenmiştir, karşımızda yedek takım olmasın, böyle dişe diş bir mücadele olsun şeklinde ve Galatasaray da bu kupayı kazanıp müzesine koyduğu zaman da bunun hikayesini de hep normal bir şekilde anlatmak isteyecektir. Ve ben Fenerbahçe'nin de hala bu opsiyonun açık olduğunu düşünüyorum Murat. Bir anda Galatasaray'ın karşısına A takımda çıkma ihtimalleri de olabilir. Ee, ve burada bir şekilde bir yerlerden bir dönüş de sağlanma ihtimali var düşüncesindeyim. Okan Hoca'nın da görüşleri çok net zaten ama dün Levent Tüzemen'in bir açıklaması vardı Murat, hatırlarsın. Genç bir oyuncu çıkıp da Icardi'nin bacağına bir darbe vurursa ne olacak? Buna benzer ve bence haklı bir serzeniş. E, bu konularda dikkatli olunması lazım. Fenerbahçe bu karşılaşmaya e, hangi motivasyonla çıkacak? O çok belirgin değil. Maç ne kadar oynanacak o da belirgin değil. Böyle enteresan bir karşılaşma bizi bekliyor sevgili Murat.
Ya bu noktada şunu da tabii söyleyebiliriz abi. Senin de söylediğin gibi yani Fenerbahçe bir anda A takımla da çıkma ihtimali var mı derseniz tabii ki var ki Galatasaray'da zaten e, yaptığı çalışmaları, son çalışmalarını Fenerbahçe'nin az kadrosuna göre yapıyor. Yani nasıl ki bir lig maçında, bir Avrupa maçında rakip analizi yapıyorsanız, rakibe göre çalışıyorsanız E, Galatasaray'da şu anda Fenerbahçe'nin normal kadrosuna göre bir çalışma yapıyor, bir analiz yapıyor. Ha, bu anlamda da zaten Galatasaray, e, hani herhangi bir sürprize karşı da önlem almış oluyor aslında. Okan Hoca'nın açıklamalarından biraz daha devam etmek istiyorum. E, kupa finalindeki rakibimizin hangi kadroyla maçı çıkacağıyla ilgilenmiyoruz. Rakibimiz ister çıkar, ister çıkmaz ya da farklı bir şey olur. Bu bizim sorunumuz değil. Biz tam kadro Şanlıurfa'ya gidip pazar günü sahaya çıkacağız ve kazanmak için ter dökeceğiz. Elbette şampiyonluğu da kazanmak istiyoruz ama yarış hangi cephede olursa olsun, e, adım adım ilerleyeceğiz. Şu andaki ilk önceliğimiz, e, pazar günü oynanacak Fenerbahçe maçını kazanarak Süper Kupayı kaldırmak, başka bir düşüncemiz yok diyor Okan Hoca. Yani tamamen bu anlamda hani kenetlendiğini görebiliyoruz ki, e, önce Süper Kupayı kazanıp sonrasında da lig yarışında o şampiyonluk mücadelesine devam edecek gibi gözüküyor Galatasaray tarafı.
Evet, Galatasaray'ın şu anda tabii oyuna dönük bir futboldan şu an çok fazla bahsedemiyoruz Galatasaray adına. Fenerbahçe nezdinde de bundan bahsetmek çok mümkün değil. Çünkü kaosun çok ön planda olduğu bir durum ki iki başkanın cenaze törenindeki karşılaşmalarında da aslında köşe kapmaca gibi birbirlerini görmezden gelme mücadelesi verdiklerini de gördük. Bu da bence çok e, enteresan bir durumdu. Hadi enteresan bir durum da demeyeyim, aslında da beklenen bir durum. Yani o kadar sert açıklamalar yapıldı ki biraz bu konuda da biraz rahatlamaya da ihtiyaç var ama tabii bu rahatlama nasıl sağlanacak? Ben e, Dursun Özbek'in bu arada Murat şunu söyleyeyim. E, yeşil ışık yaktığını düşünüyorum. Erden Timur da bunu yaktı biliyorsun. Hatta hani bunu düşünmemizin de sebeplerinden bir tanesi de şu. Sayın Özbek Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan bir randevu talebinde bulunuyor. Ve bu talep Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan tarafından reddediliyor. Yani bir görüşelim, hadi buluşalım, bir anlaşalım, konuşalım derken Sayın Özbek, Ali Koç bunu reddediyor. Üstüne bir de bu ikili konuşmayı mikrofonların başında bütün dünyaya anonsluyor. Özbek benimle buluşmak istedi şeklinde. Ben bu, bu konuyu çok doğru bulmuyorum. Yani Sayın Başkan'ın biraz telefonlarda konuşulanları, kapalı toplantılarda konuşulanları e, kamuoyuyla açıklama gibi bir rahatlığı var diyeyim. Hani bu, bu da bana çok enteresan geliyor. Bence hoş olmayan bir durum. E, ve biraz burada gizliliğe de önem vermek lazım. Sayın Özbek burada bir yeşil ışık yakmış olabilir. Bundan bir iki öncesinde. Sorun ne biliyor musun Murat? Sorun yakılmış olan bu yeşil ışığa rağmen bunun bu şekilde sonuçlanması ve sanki taraflar birbirlerine karşı hiç böyle yakınlaşma çabasında değilmişçesine yaklaşılması. Birincisi bu. İkincisi de federasyon da dün açıklama yaptı Murat. Yani Karagümrük maçıyla alakalı biz opsiyonumuzu sunduk, reddedildi dedi.
Aynı zamanda aynı federasyon kongresi olduğu için de Fenerbahçe maçında bir gün sonraya da aldı. Yani bu konuda da gerekli yardımda bulundu. Ama öyle bir lanse ediliyor ki Galatasaray karşısında, federasyon karşısında, M H K karşısında gibi gibi gibi, bunlar bana çok absürt gelen durumlar sevgili Murat.
E, bu arada şunu da e, söyleyelim, Galatasaray tarafında, Erden Timur tarafında da Ali Koç'a bir suç duyurusunda bulunacağı da e, haberler arasında. Tabii Ali Koç'un e, son genel kurulda yaptığı açıklamalardan sonra Galatasaray'ın da böyle bir e, hazırlık içerisinde olduğunu biliyoruz. Onu da hemen şöyle detayını bir e, okuyalım. Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'dan camianın e, yalanın dibine soktuğum Fenerbahçe seni not etti. Her gece yatarken bizi düşüneceksin diyen Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile ilgili bir hamle geldi. Timur'un e, Koç'un olağanüstü genel kurulda kendisine tehdit ve hakaret ettiği gerekçesiyle suç duyurusunda bulunmaya hazırlandığı ortaya çıktı. Ayrıca Galatasaray üyesi avukatların da e, başvuruya imza ile destek vermesinin beklendiği öğrenildi. Galatasaray derneklerinden de abi özellikle Fenerbahçe Genel Kurulu'ndan sonra bir toplu bir açıklama da gelmişti. Yani bu anlamda Galatasaray'da bir hamle yapacak gibi gözüküyor bir yandan. Bir yandan da tabii yani bu gündemlerin tamamı olurken işte Süper Kupa'da bir e, yarış öyle veya böyle var. Bir, biri kupayı kazanacak. Ligde yine bir yarış devam ediyor. Bir yandan da transferle alakalı gelişmeler oluyor. Yani futbol e, her anlamıyla her koldan aslında ilerlemeye devam ediyor. Gelişmeler olmaya devam ediyor. E, bizler de tabii Futbol Plus ekranlarında bu tarz gelişmeler oldukça yine e, gelişmeleri ekrana getirmeye çalışacağız.
Evet, Türk futbolu adına umarım güzel bir pazar olur diyeyim ve Fenerbahçe'nin sahaya az kadrosuyla çıktığı ve iyi bir mücadelenin olduğu bir oyun olur. Çünkü böyle bir ortam yaratılırsa bunun saha dışında da bazı insanları provoke edebileceğini düşünüyorum. O yüzden de dilerim böyle ortamlar olmaz ve mücadeleyi de hak eden kazanır diyerek sözlerimi de tamamlamış olayım Murat.
Çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için. İzleyicilere teşekkür ediyoruz. Onlar da her zaman olduğu gibi izleyerek bize destek oldular. Ee, yarın oynanacak Süper Kupa ile alakalı da yine gelişmeler oldukça biz e, Futbol Plus ekranlarından tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. E, kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabileceklerini tekrardan söylemiş olalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.